Dilek Yılmaz da diyor ki maalesef zamlarla gelen yeni yıl ve yeni yılın ilk sabahı. Öyle efendim, bakın üzülerek söylemek zorundayım ama hakikaten zam, zam, zam. Bakın bir Ocak iki bin yirmi iki ile gelen zamların tam listesi. Bakın konutlarda kullanılan doğalgaza yüzde yirmi beş zam. Büyük sanayi ve ticari kuruluşlara sağlanan doğalgazda artı yüzde elli zam. Böyle geçiyor bakın, böyle. Araç muayene istasyonları, motor taşıtlar vergisi, ehliyet harcı, bakın. Osman Gazi Köprüsü. Artık İstanbul'daki o köprülerden hem gidişte hem gelişte para alınmaya başlanıyor. Muhalefet diyor ki örtülü zam oraya da geldi diyor. Marmaray, bakın böyle. Hepsi zamlar, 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 zamlar efendim. Ya nasıl yaşayacağız? O nedenle bu sabah dedik ki geçim yılı. Bu sene en fazla ekonomiyi konuşacağız. Öyle şuymuş, buymuş, incir çekirdeğini doldurmayacak konular hiç vakit harcamayacağız. Ekonomi, ekonomi, ekonomi. Bir taraftan birlik, dirlik, demokrasi, insan hakları, bir taraftan ama mutlaka ekonomi, ekonomi. Esas gündem vatandaşın derdi. Ya dün gittim işte alışverişe, marketlerde bir kilo süt on altı buçuk lira. Hadi et reyonuna almasak bile bir bakalım. En ucuz et seksen beş doksan lira. yüz beş, yüz on beş, yüz yirmi beşe kadar çeşidine göre fiyatlar artıyor. Çok pahalı her şey, çok pahalı. Ateş pahası. Arabanızın benzini doldurun. Daha belki bir yıl önce yüz altmış iki yüz liraya dolduruyordunuz. Şimdi beş yüz liraya depo dolmuyor. O nedenle bu sene İsmail Küçükkaya Demokrasi Meydanı'nın her zamankinden daha fazla önceliği ekonomi olacak. Baştan söyleyeyim. Bütün yıl boyu bu konuyu irdeleyeceğiz. Yeni Çağ'dan sonra Türkgün'e geçelim. Milyonlar için büyük gün. TÜİK tarafından bugün açıklanacak Aralık ayı enflasyonuyla iki bin yirmi birin ikinci altı aylık dönemine ait enflasyon rakamı da netleşecek. Bu rakam on beş milyon memur ve emekliye yapılacak zam oranını belirleyecek diyor. Maaşlar artacak demiş Türkgün gazetesinin birinci sayfa editörleri. Ve bu konuda Cumhurbaşkanı ve Adalet Kalkınma Partisi lideri Erdoğan'ın da karar verici noktada olduğunun da altını çizmişler. Cumhurbaşkanı karar verecek diyor. Türk Gündem Cumhuriyet Gazetesi'ne geçelim. Yine ekonomiyle ilgili bir haber okuyalım. Havada, karada, denizde zam. Artan maliyetler nedeniyle ulaşımda fiyatlar patladı. Döviz kurları ve enflasyondaki yükseliş nedeniyle elektrikten akaryakıta, köprü geçiş ücretinden motorlu taşıtlar vergisine kadar birçok kalemdeki artış ulaşım sektöründeki zamları tetikledi. Hava yollarında tavan ücret beş yüz doksan dokuz liraya çıktı. Şehirler arası yolcu taşımacılığı yapan şirketler mevcut maliyetlerle teker dönmez, acil zam dedi.
Sirkeci Harem arabalı vapur fiyatları otomobil ve minivan araçlar için yirmi dokuz lira olurken yolcu bileti de on liraya yükseldi. İstanbul Kart'tan alınan ücret ise dört lira üç kuruştan beş lira kırk sekiz kuruşa çıktı. Eskihisar Topçular arabalı vapur geçiş ücretine yüzde ellinin üzerinde zam yapılırken otomobiller için doksan beş lira olan tek yön ücreti yüz kırk beş liraya yükseldi. Gerçekten çok zor. Allah fakirin, fukaranın, yoksulun, Allah özellikle işsizin, emeklinin yardımcısı olsun.
Evde inan fazla bir şey açmıyorum. Bulaşık makinesini hiç çalıştırmıyorum. Ellerimde yıkıyorum hep. Hı hı. Binde bir sefer çalıştırayım. Ben her şeyi idare etmeye çalışıyorum ama elektriği mümkün değil, idare olmuyor. Çok geliyor. Elektrik iki yüz küsürler geliyor ya. üç yüze vardım. Şaşırdım kaldım. Ben dedim ne çalıştırdım ki bu evde ya. İnanır mısın?
Elektrik faturaları artık daha da şaşırtacak. Zaten pahalıydı, son zamla katlanacak. Zam yüzde elli olarak açıklanmış, ikili tarifeye geçilmişti. Fazla harcayanın zam oranı da fazla olacaktı. Özellikle çocuklu aileler o sınırı ister istemez geçiyor. Yani abonelerin büyük bir çoğunluğu yüzde yüz yirmi yedi zamla karşı karşıya.
Oo, ben hep geçeyim zaten. Bundan sonra demek ki daha çok ödeyeceğiz.
Gülizar Hanım bulaşık makinesini nadiren kullanıyor. Çamaşırlarını ise sadece hafta sonları yıkıyor. Fırını ise zaten hiç kullanmıyor bile. Ancak buna rağmen gelen son faturasına baktığımızda fatura tutarı yüz yetmiş lira. Ocak ayından bu yana tüm faturalardaki enerji tüketim bedeline baktığımızda ise hepsi yüz elli kilowatt saatin üzerinde.
Hiç çalıştırmadım. Açmam çünkü çok geliyor. Bulaşık makinemi on beş günde bir çalıştırayım, o da bozulmasın diye. Bozulur bekledikçe diyeyim, pasmas tutmuyor bir yerler diye. Televizyonumu da açmıyorum. Sürekli açmıyorum. Işıkları kapatıp oturuyoruz. Hı hı. Akşam oldu bizim ışık yanmaz. Çamaşır makinesini haftada iki kere çalıştırıyorum. Ütüyü yani kullanmıyorum. Binde bir sefer özel şeyler olduğu zaman.
Gülizar Metin asgari ücretli iki çocuğuyla yaşıyor. Eşinden kalan maaş kiralarına gidiyor. Faturalar çok tutmasın diye elinden geleni yapıyor ama yine de olmuyor. Yeri geliyor gıdasından kısıp faturasını ödüyor.
Bir yere alışveriş edeceğim ya, onu iptal edeyim diyorum. Önce faturamı ödeyeyim. İdare etmeye çalışıyorum. Kimseler bilmesin nasıl olduğumu.
Zamlı tarifeyle idare etmesi daha da zor artık. yüz elli kilowatt saate kadar olan faturaya yüzde elli iki zam var. Aştığında yüzde yüz yirmi yediye çıkıyor. Yani dört kişilik bir ailenin faturasına Elektrik Mühendisleri Odası'nın hesabına göre ortalama yüzde yetmiş altı zam var. Bu da iki yüz on bir liralık faturanın üç yüz yetmiş bir liraya çıkacağı anlamına geliyor.
Geçerim, her türlü geçerim. Üç kişilik bir aileyiz. Ortalama yüz elli iki yüz.
Minimum. Bundan sonra üç yüz dört yüze çıkacağız demek oluyor.
Elektriği hep televizyon seyrederken kapatıyoruz. Dikkat ettiğimiz halde bu düşük geliyor. Dikkat etmesek kim bilir ne kadar gelecek.
yüz elli kilowatt saate neredeyse çoğu evde ulaşılıyor. Günde beş saat televizyon, yirmi dört saat buzdolabı, haftada üç kez çamaşır makinesi, bir kez elektrikli süpürge, dört kez bulaşık makinesi, iki kez ütü, bir kez fırının çalışmasıyla daha yüksek zamlı tarifeye geçiliyor.
yüz elli kilovatı doldurduğumuzda kapatacağız herhalde elektrikleri, her tarafı öyle yapacağız. Başka nasıl yapılır ki? Neticede rakamlar belli, herkesin geliri belli. Sonra emekli olan insanlarız. Elektrik, doğalgaz, e, günaydın dedik. Yani ayın bir sabahında bol miktarda maşallah büyüklerimiz zamlarla bir giriş yaptık.
Zamlarla giriş yaptık yıla.